Önümüzdeki 8 dakika içinde Bob Proctor'un yıllarca sır olarak sakladığı o kadar güçlü bir tekniği açıklayacağım. Ve sonunda bu tekniği paylaştığında bir gecede milyonerler yarattı. Bu pozitif düşünme veya görselleştirme tahtaları ile ilgili değil. Bu elinizdeki belirli bir noktadan bahsediyor. Bu nokta eski bir kelimeyle aktive edildiğinde paranın artık size ait olduğunu bilinçaltınıza doğrudan bir sinyal gönderiyor. Milyarder yatırımcılar bu tekniği öğrenmek için 50 bin dolar ödedi. Ancak her şeyini kaybeden 68 yaşındaki bir adam tesadüfen bu tekniği keşfetti ve bu hayatını değiştirdi. Erken giderseniz hayatınızın geri kalanında pişman olacaksınız. Dinleyin, son 3 yılımı insanlığın bildiği tüm tezahür tekniklerini inceleyerek geçirdim. Görselleştirme, olumlu düşünme, meditasyon, kristaller, mümkün olan her şeyi denedim. Bazıları biraz işe yaradı ama çoğu hiç işe yaramadı. Ancak bu teknik özel. Bu kutsal kase. Şu anda öğrenecekleriniz neredeyse 20 yıldır geniş kitlelerden gizli tutuldu. Bob Proctor bunu sadece 10 bin dolarlık kapalı seminerlerinde paylaşıyordu. Ama son zamanlarda kayıp kayıtları ortaya çıktı ve ben bu kayıtlarda bulduğum şey kelimenin tam anlamıyla beyninizi patlatacak. Şu anda yapmanızı istediğim şey şu. Telefonunuzu sessiz moduna alın, kapıyı kapatın ve para hakkında düşündüğünüz her şeyin yıkılacağına hazır olun. Çünkü 7 dakika sonra finansal gerçekliğiniz sonsuza kadar değişecek. Para enerjisinin evrende nasıl işlediğini gerçekten anlayan seçkin bir grubun parçası olmaya hazırsanız abone ol düğmesine basın. Düşünün, 2005 yılı. The Secret filmiyle dünya çapında ün kazanmış olmasına rağmen Bob Proctor finansal bir krizin içindeydi. Güvenilir görünen bir yatırım ona yüz binlerce dolara mal olmuştu. 10 yıllardır ilk kez bu tezahür ustası umutsuzlukla karşı karşıya kalır. Ancak bazen en büyük atılımlar en karanlık anlarda gelir. Bob, akıl hocası Earl Nightingale'in fiziksel beden ve bilinçaltı arasındaki bağlantı hakkında öğrettiklerini hatırladı. Dış dünyada gördüğümüz her şeyin iç dünyamızdan kaynaklandığını biliyordu. Ancak bu sürecin hızlanmasını sağlayacak bir yol bulması gerekiyordu. Bu, onu geleneksel Çin tıbbı ve enerji meridyenleri kavramını incelemeye itti. Eski bilgeliklere göre vücutta yaşam enerjisiyle doğrudan bağlantılı belirli noktalar olduğunu keşfetti. Onun dikkatini çeken nokta L4 veya Çin tıbbında Hegu olarak adlandırılıyordu. Bu nokta baş parmak ve işaret parmağı arasındaki zar üzerinde bulunuyor. Bu nokta binlerce yıldır kullanılıyor. Ancak Proctor'un dehası bu bilgiyi bilinçaltı programlamayı anlama ile birleştirmesinde yatıyordu. Ve işte en ilginç kısım da burada başlıyor. Bob şunu anladı.
Bu noktayı belirli kelimeleri söylerken aynı anda uyarırsanız nörobiyologların nörolojik çapa olarak adlandırdığı şeyi yaratabilirsiniz. Yani belirli bir bilinç durumunu anında aktive eden fiziksel bir tetikleyici. Ancak asıl atılım sadece noktada değil, onunla ilişkilendirdiği kelimedeydi. Wallace Wattles ve Napoleon Hill'in çalışmalarını inceleyen Bob, tezahür için en güçlü kelimenin bolluk veya para olmadığını keşfetti. Bu kelime realized, farkına varmak, gerçekleştirmek idi. Bu kelimenin psikolojisini düşünün. Fark ettim dediğinizde bu her zaman zaten var olan tamamlanmış bir şeyi ifade eder. Bilinçaltı sadece şimdiki zamana tepki verir, olası geleceğe değil. Bu neden bilimsel açıdan bile işe yarayabilir? Vücudun belirli noktalarına baskı uyguladığınızda sinir sistemini etkileyerek sinir yollarını uyarırsınız. Bu fizyolojik bir çapa oluşturur. Beynin belirli bir durumla ilişkilendirdiği fiziksel bir his ve bu durumda bir kelimenin tekrar edilmesi anlamsal doygunluk yaratır. Zihin, kelimenin anlamı ve enerjisi üzerine aşırı odaklanır. Görselleştirme ile birleştirildiğinde bu, bilinçaltının yeni bilgileri özümsediği birkaç kanal oluşturur. Şimdi Proctor'un kesin yöntemini inceleyelim. Adım 1. Sağ elinizde baş parmak ve işaret parmağı arasındaki deride LI4 noktasını bulun. Parmaklarınızı birleştirdiğinizde küçük bir kas çıkıntısı belirir. Bu nokta hedefinizdir. Adım 2. Sol baş parmağınızla bu noktaya sertçe ancak acı hissetmeyecek şekilde bastırın. Adım 3. Gözlerinizi kapatın ve realized kelimesini 3 kez, her tekrar 7 saniye sürecek şekilde söyleyin. Adım 4. Üçüncü seferde belirli bir miktar parayı sanki hesabınızda zaten varmış gibi hayal edin. Bu rakamları net bir şekilde görmeye çalışın. Adım 5. 3 saniye daha basılı tutun, sahip olmanın duygusunu hissedin ve bırakın. Tüm uygulama 21 saniye sürer. Araştırmaların bilginin sinir sisteminde yerleşmeye başlaması için gerekli olan minimum süre olarak belirlediği süre budur. İleri düzey versiyon. Sabahları uyandıktan hemen sonra temel uygulamayı yapın. Öğlen 3 dakika ayırın, noktayı basılı tutarak gerçekleşti diye tekrarlayın ve paranın hayır işleri için kullanıldığını hayal edin. Akşam tekrar edin ama bu sefer paranın geldiği için şükran duyarak. Gün boyunca nakit para gördüğünüz her seferinde noktaya 3 saniye basılı tutun ve gerçekleşti diye düşünün. Proctor bu protokolü tam olarak 21 gün boyunca uygulamayı tavsiye etti. Bilinçaltındaki paraya karşı tutumu tamamen yeniden programlamak için tam da bu kadar süre gerekiyor.